Size selam arkadaşlar, ben Tura. Bu videoda arkadaşlar size yeni televizyonumundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar.
Birinci oluyor, şampiyon oluyor.
Bu videoda size özel yeni televizyonumdan bahsetmek istiyorum.
Oo, bu top mu çıkacak? Evet. Kolay mı sence? Kolay gibi ama bakalım.
O zaman başlayalım.
Daha önce gördün mü ya ben bunu?
O gördüğünüz gibi arkadaşlar eski yeni dostumuz L G televizyon.
Bir dakika. Bunu ben de görmedim ya. He, ne yapacağız ki burada?
Televizyonun adını L G diyebiliriz.
Aa, bak yirmi yirmi ha.
Yani televizyonun markalarını şuradan gidebilirsek şurada kağıtları var.
İki takımsınız. Evet. Ne yapacaksınız henüz bilmiyorum yalnız.
Ya o zincirlerini sökmedim. Niye? Çünkü arkadaşlar orasında yani Ankara'ya gidince o şekilde o kağıtlarını sökeceğiz.
Bilelim bakalım. Bizi mavi yapmışlar. Ben mavilerdenim sanırım. Evet evet. Toplar geliyor tepeden.
Yani daha televizyonun daha bir şeyleri var.
Kaç şuradan kaç. He?
Bu televizyon yüz yirmi ekrana sahip arkadaşlar.
Ay çıkamadım. Tamam çıktım.
Bu da yani markası L G X yüz yirmi ekranlık bir televizyon.
Top şuraya. Ay atladım, atlayamadım. Rampadan uçacaktı, uçamadı. Turboyu kullan, turboyu.
Bu arada arkasından da bahset, kablolarından da bahsetmek istiyorum.
Turbo yok burada.
Kabloları böyle arkadaşlar.
Geliyoruz, bayağı da hızlandık.
Böyle çok yetenekli bir dur reklam girdi dur. Reklamın dur dur ne oldu buna? Başka kanal açalım. Neyse arkadaşlar. Orada PlayStation'ı bağladım televizyona. H D M I'ı da varmış bu televizyonun. Burada siz de televizyonu da alabilirsiniz. Açıklama kısmından nereden aldığımız belirleniyor. Pet Shop'tan aldık arkadaşlar. Pet Shop Kırıkkale'den aldık yani Pet Shop'tan. Siz de gidebilirsiniz. Orada Excalibur kasası da satılıyor. Her şey istediğiniz elektronik satılır orada. O ikili yani kasayla beraber monitör de var satılıyor arkadaşlar. Siz de gidip oralardan televizyon alabilirsiniz. Burada onu satılıyor.
Geliyor bak geliyor.
Ama ben aldım arkadaşlar.
Şimdi önüme çıkacak.
Siz geçeriz.
Dur bakayım.
Neyse video vlog, bu vlog burada bitmiştir.
Orada bekliyormuş ya.
Hoşçakalın.
Burada mı?